Arkadaşlar selamun aleyküm. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu çuvallar ne? Bu çuvallar şimdi dışarıyı annem sağ olsun bugün ben işte olduğum için dedim ki bu akşam yarkalar gelecek anneciğim dedim. Birazcık vaktim varsa dedim içeriği temizleyebilir misin dedim. O da sağ olsun beni kırmamış. İçeriği tertemiz yapmış. Şimdi şu an saat sekiz civarı. Ben de işten geldim. Birazcık bir şeyler atıştırdım. Üstümü başımı değiştirdim. Şimdi burayı komple bir sıyıracağım. Dışarıdaki her şeyi. Yani bakın şu otları, çöpleri, talaşları. Yani önceki postaya dair hiçbir şey kalmayacak. Ee, bunun sebebi de hastalık geçişlerini engellemek. Yani en ufak bir hastalık dahi olsa iki farklı grubun hastalığını birbirine geçmesini engellemek amacıyla böyle bir şey yapıyoruz. Bu arada annem bu kadar uğraşmış, emek vermiş. Bunun annem için beğenileri alalım diyeyim. Şimdi şöyle ben kamerayı bir alayım. İçeri doğru bir girelim. Bakın arkadaşlar şimdi böyle çok güzel sıyırmış annem içeriği. Şimdi bunun altı toprak. Bakın buraları falan bir güzel bu sert süpürge var. Onunla da süpüreceğim şimdi tekrardan. Bakın buralar bizim yağmurda su aldığı zamandan kalan ıslaklıklar var biraz. Şimdi buranın arasını tamamen kapattım. O tavuk geçişinin yerine şöyle iki tane tuğla koydum. Bu bölmeye yüz tane tavuk sığacaktır muhtemelen. Çünkü burası yaklaşık bir on metrekare kadar. Diğer taraf biraz daha küçük. on metrekareye yüz tane tavuk zaten sığar. Yani biz buradan yumurtlatmayacağımız için bu hayvanlar zaten en kısa zamanda Allah'ın izniyle yeni sahiplerine ulaştıracağız. Bakalım bu, bu senenin modası bir cins. Şimdi bu videodan sonra yayınlayacağım onu. Bu arada şurası da açıkmış. Şuradan bakın, kullanmıştık ya burayı, açık kalmış. Bu videodan sonra yayınlayacağım. Malum çalıştığım için video çekmek de zor oluyor. Aslında gönül isterdi ki aynı gün işte önce temizlik sonra buranın işte gelen tavuklarını çekmeyi ama bakalım işte. Şimdi arkadaşlar tavuklar geldiğinde bakacağız. Yarka alırken neye dikkat edilir? Bunlarla ilgili videoyu çekeceğim. Yarkaları indirirken annem devamlı telefonda kayıt halinde olacak. İnşallah güzel bir video yapacağız. Bakın buraları falan güzel bir temizleyeceğim. Dezenfekte edeceğiz. Şimdi öncelikle bu çuvallarla taşımakla biz bir başlayalım. Yine bölüm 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 sizlere paylaşmaya çalışacağım. Atlamadan videomuzu sonuna kadar izlerseniz çok memnun oluruz. Şimdiden teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradaki çuvalları taşıdık. Yüzüm gözüküyor mu bilmiyorum. Biraz karardı hava. Tabii kümesin ışıkları vuruyor şu an. Hepsini açtık. Bayağı bir şey çıktı. Özellikle şu alt kısma bayağı birikmiş. Güzel oldu. Bunlar için evin önünde bizim bir yer var. Daha doğrusu bizim değil, okulun böyle kenarı. Dedem rahmetli şeftali ağaçları dikmişti. Bunları şimdi onun altına alıyoruz. Orada bu sene duracaklar. Seneye oraya bakalım. Nasipse üzüm ekeceğiz. Bu sene köklendireceğiz. Seneye böyle bütün mahalleye yetecek kadar üzüm olabilir. Şöyle buraları süpürüyoruz. Bunları çuvallıyoruz böyle. Yani dışarıdaki bütün önceki tavuklara dair her şeyi sıfırlıyoruz şu an. İşin açıkçası bu. Bunu da şöyle yanlış anlaşılmasın. Önceki tavuklarda bir şey olduğu için değil. He, ufaktan bir hırıltı vardı. Yok değil. Bu hırıltı problem olur mu? Olmaz. Çünkü yani bu aylarda oluyor bu hapşırık tıksırıklar. İnsandaki <coughs> yapmak gibi hani <coughs> gibi düşünün. Hayvanlarda da bunlar olabiliyor. Ama biz yani elimizden geleni yapalım. Buraları güzel dezenfekte edeceğiz. Dezenfektan da hazır. Bu arada çok terledim. <laughs> Belki videoda belli olmuyor ama hırkayı giydim. Dışarısı serin. Şimdi biz biraz daha devam edelim. Burayı komple bir temizleyelim. Ondan sonra dezenfekte yaparken sizlere tekrardan göstereceğiz. Evet arkadaşlar, kümesi ilaçlamaya başladık. Şimdi demin yarkacımız aradı. Yarkalar yolda. Daha doğrusu şu an sarılıyormuş. Bakalım nasıl bir şey gelecek. Telefonda dedim yani böyle böyle gelen yarkalara bakacağım hani ona göre diye. Bakabil ya ona göre derken ya bakacağım yani bakabiliyor muyuz dedim. Tabii bakabilirsiniz dedi. on altı haftalık olarak gelecek. Yani gerçek on altı haftalıksa zaten belli olacak hayvanlar. Bu arada bizim sırtlığımız biraz sanırım adi olduğu için bakın fark ettiyseniz kolum hep çalışmak zorunda. Çünkü çalıştırmayınca hemen kesiliyor. Bak bitti. Ya bizim <laughs> böyle devamlı sırt pompasında çalışmamız gerekiyor. Fatih abiye diyordum yorumda. Yorum yazmıştım bir videosunda. Adam işte yeğeni var. O böyle bir kere sıkıyor. Yaklaşık on beş yirmi saniye atıyor. Bizimki o. Bizimki var ya bir saniye. beş saniyede bitiyor.
Şimdi şöyle her noktayı olabildiğince bakın tavanlara kadar ilaçlıyorum. Şimdi şu karşıya geçelim. Orayı da yapalım. Daha sonra bütün kümesin dışını da ilaçlayacağız. Yani hayvanları saldığımız alanı da, bu dışarıyı da komple ilaçlayacağım. Ne olur ne olmaz tedbirimizi alalım. Takdiri Allah'a bırakalım. Tedbir bizden. Aha, girebilirsin. Şöyle arkadaşlar, özellikle dipleri, köşeleri, bakın bu uygulamayı bit ilaçları için de yapabilirsiniz. Sulu mesela caniperi de sulu şekilde yapabilirsiniz böyle. Sulandırarak. Evet, şöyle her tarafı ilaçlayacağız. Video bölündü ama dediğim gibi yani bu ilaçlama işini mutlaka yapın arkadaşlar. Ben aslında şu an bu tarafa hayvan koymayacağım. Diğer tarafa koymayı düşünüyoruz komple. Ama burayı da ilaçlayalım. Temiz vaziyette beklesin. Bakın buraya da caniper atmıştım. Ta şu şeye kadar çıkmış. O da burada duruyor. Tabii ki bit ilacını da atıyoruz. Şimdi anne seni biraz daha dışarı doğru alalım. Biraz da bahçemizi ilaçlayalım. Şöyle özellikle ayak giriş çıkışlarını. Bu arada senin düşen eldivenin burada. Şunu alayım da ıslanmasın. Burada muhtemelen gözükmüyorum şu an.
Çok karanlık.
O zaman şöyle geçelim. Şu an biraz gözükürüz.
Tamam, şimdi güzel gözüktün.
Şimdi şöyle bakın, ara atlamadan bütün dışarıyı da ilaçlayacağım. Yani bir işe yarar diye tahmin ediyorum. İlacın dozunu da biraz fazla attık dezenfektanın. Kolum fena ağrıdı. Gözüktüğü kadar kolay <laughs> değil. Evet anne, seni karşıya alalım istersen şöyle. Bu tarafa. Evet, şöyle araya atlamadan. Ama kol bitti valla. İlaç da bayağı azaldı herhalde. Sırtım hafifledi. Aha. Kapattık. Biraz yaklaş anne, gel. Gel gel gel. Evet, gündüz çalışınca tabii bu işler geceye kalıyor. <laughs> Şöyle. Şu an karanlığa doğru düşmeye başladık herhalde. Şimdi videoyu burada keselim. Bu ben kalan yeri de ilaçlayayım. Öyle tekrardan başlayalım. Evet arkadaşlar, yorulduk ama çok güzel oldu. Bakın talaşı da serdim.
Yemleri hazır. Suluğumuz zaten çok şükür otomatik. Hayvanlarımızı inşallah buraya koyacağız. Bakalım yani ortam dar gibi gelirse gözüme bu yan tarafı hemen açarız. Oraya da bir talaş sereriz. Şuraları çok dağıtmadım kapının yanlarını. Zaten oralara eşelenecekler. Şimdi böyle dar alanda olması bir açıdan da avantaj aslında. Çünkü almaya gelenler hemen yani seçip tık tık alacaklar. Geniş alanda olduğu zaman şöyle bir eksi oluyor. Ha, alan geniş, hayvan hareket ediyor, kaçıyor. E bu sefer tutarken de sıkıntı oluyor. Yani hayvanlar strese giriyor. Yarka alacak arkadaşlar için de şöyle altın kuralları sıralayayım. Bakın arkadaşlar, öncelikli olarak kümesinizi güzelce dezenfekte edin. Başka hayvan gelecekse, gelmişse daha önce. Kümes dezenfeksiyonu birinci sırada olsun. Yemlikleriniz, suluklarınız hazır olsun. Yemlik boyutunuz yerden yaklaşık yirmi beş otuz, yani otuz değil yirmi beş santim civarında olsun ki hayvanlar yemi hemen görüp yiyebilsinler. Yarka alacak arkadaşlara da şunu söyleyeyim kesinlikle. Kesinlikle piliç geliştirme yemini kullanın. Hayvanlar yumurtlayana kadar mutlaka piliç geliştirme yemi verilmeli. Onu da söylemiş olayım. Şöyle sulukları zaten olacak. Suyu yere de koyabilirsiniz suluklarla. Böyle benimki gibi otomatik de yapabilirsiniz. İkisini de çok rahat bir şekilde hayvanlar bulacaktır. Tünek ol-, olsa iyi olur. Olmazsa da olur ama tünek hayvanlar için rahat oluyor. Bakın o tarafta da var. Zaten hemen yatmaya başlayacaklar. Birkaç güne çıkıyorlar. Böyle otomatik folluklar kullanabilirsiniz. O taraftaki kendi yaptığımız gibi sizler de folluk yapıp kullanabilirsiniz. Ortam budur ve en önemlisi, bakın en önemlisi en sona kaldı, ışık. Arkadaşlar mutlaka ama mutlaka yarka alıyorsanız kümesinizde ışık olsun. Özellikle yani elli yüz böyle sayılar, adetler fazlaysa hayvanlar yığılma yapar karanlık ortamda. Çünkü şöyle düşünün, zifiri bir karanlığa düştünüz. Yani biz insan olduğumuz halde ne yapacağımızı şaşırırsak bu tavuklar sürü psikolojisiyle bir kenara geçip yığılmalar yapıp toplu kayıplara sebep olabilir. Çok şükür bu zamana kadar bakın iki yüz tane lohman yarka aldım. Kanalımda onların videoları mevcut. Daha sonra yüz aldım, yüz aldım. Diğer Sapanca tarafındakini aldım. Onlar gelmişti ama yani çok şükür bir, bir tane bile ezilmeden dolayı kayıp vermedik. Çok şükür. Genel olarak yarkalarda hiç kayıp vermedim. Maşallahınızı da esirgemeyin. Ortam budur. Böyle rüzgar almayacak. Muhafazalı bir kümesiniz olursa metrekareye ortalama altı yedi tavuk. Yani şimdi ben mesela buraya fazlaca koyacağım ama biz satış amaçlı getirdiğimiz için çok geniş olmasına gerek yok. Ama sizler yani beslemek, yumurta almak amacıyla yapacaksanız metrekareye altı yedi tavuk yeterlidir. Daha fazlası olur mu? Olur ama kış aylarında zor olur. Alan dar olduğu için altlar çok fazla ıslanır. İşte çok sıkıntı olur yani. O yüzden Kararında tutmakta fayda var diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kümesimiz hazır. Şimdi bir eve gidelim, biraz dinlenelim. Muhtemelen yarkalarımız birazdan gelecektir. Geldiğinde de <laughs> nefesimiz yetsin ki bir de video çekmek nasip olsun. Bakalım bu sefer annem komple yarkaları indirirken videoda olacak. Yani öyle düşündük ama bakalım. Gelen kişilere de bağlı tabi hal ve hareketlerini. Dışarıda tertemiz oldu. Her yer dezenfekte edildi. Şu an burası çok güzel kokuyor <laughs> gerçekten. Dezenfektanın kokusu da güzel. Görüşürüz arkadaşlar. İnşallah sizler için faydalı da bilgiler olmuştur diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın.